5G. Mobil cihazlar insanlık tarihine son yıllarda girdi ve gittikçe yaşamımızdaki yerini büyütüyor. Mobil teknolojilerin gelişme hızı da onların hayatımızdaki rolü ile doğru orantılı olarak artıyor. Kullandığımız cihazların teknolojileri günden güne gelişmekte ve doğal olarak cihazlar arasındaki veri transferinin büyüklüğünü de arttırmaktadır. Bu durum veri transferindeki gelişmeleri zorunlu kılıyor. 9 yıl önce kullanılmaya başlayan 4G teknolojisi, ilk çıktığı zamanlarda IP haberleşmesine imkan sağladığından dolayı daha gelişmiş bir iletim tekniğine ön ayak olacağı düşünülüyordu. Bu nedenle 4G uzun dönemli gelişim olarak adlandırıldı. Bu yazıda 4G'nin ön ayak olduğu 5G teknolojisinin ne olduğundan ve hayatımızı nasıl etkileyeceğinden bahsedeceğim. 5G, en basit tanımı ile yüksek indirme hızlarına sahip 5. nesil kablosuz ağ teknolojisidir. 4G'ye göre daha hızlı ve daha verimli olan bu teknoloji sayesinde şu an kullandığımız internete göre 10 kattan daha hızlı bir internet bağlantısına sahip olacağız. İstediğimiz anda istediğimiz dosyayı cihazımıza aktarabileceğimiz bir ağ hızına eriştiğimizde cihazlarımızda büyük depolama alanlarına gerek kalmayabilir. Bulut sistemi ve hızlı bağlantı sayesinde dosyalarımızı internet üzerinde depolayabilir, onlara cihazımızdaymış gibi anında erişebiliriz. Örneğin 4G ile yaklaşık 20 dakika süren film indirme işlemini 5G ile ortalama 20 saniyede tamamlayabiliriz. Verilere göre bu yeni teknolojinin tek avantajı hızı değil. 5G ile birlikte şu an normal kabul edilen gecikme süresi 50-100 milisaniyeden neredeyse fark edemeyeceğimiz birkaç milisaniyeye düşüyor. Bu sayede belki de kısa süre içinde kıtalar arası robotik cerrahi ameliyatlar neredeyse gecikmesiz yapılabilecek. 5G'nin hayatımız üzerindeki bir etkisi de nesnelerin interneti teknolojisini desteklemesi olacaktır. Çevremizdeki cihazların hepsinin birbirleriyle ve bizimle düşük gecikmeli ve sürekli bir akıllı ağ içinde olması herhalde herkesin hayatını önemli bir ölçüde kolaylaştıracaktır. Basit bir örnek vermek gerekirse, işten eve gittiğimizde evimizin sıcaklığının ideal olmasını ve eve girdiğimizde sabah mikrodalgaya bıraktığımız yemeğin sıcak olmasını istediğimizi düşünelim. Yolculukta kullandığımız otonom aracın diğer araçlar ile olan iletişimi, akıllı evimizdeki cihazların oluşturduğu ağ ile telefonumuz, hatta aracımız arasındaki veri trafiğinin bile 4G teknolojisiyle kusursuz bir şekilde sürdürülmesi zordur. Bu teknolojinin yaygınlaşıp milyarlarca cihaz ve sensör arasında sürdürülebilmesi 5G ile sağlanabilir.
5G'ye geçiş şimdilik altyapı maliyetlerinin yüksekliğinden ve hali hazırda kullanılan cihazların uyumlu olmamasından dolayı hızlı bir şekilde gerçekleşmese de umarım yakın gelecekte hayatımızı kolaylaştıran bu teknolojiyi aktif olarak kullanabiliriz.